Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir ifade şeklinde hadislerinde müşriklere, bir ifade şeklinde Yahudilere muhalefet ediniz buyuruyor. Onlar bıyıklarını uzatırlarmış, sakallarını keserlermiş. Siz onlara muhalefet edin, yani tersini yapın. Siz sakalınızı serbest bırakın, bıyıklarınızı kısaltın buyuruyor. Böylece bu ifadeden İslam alimleri sakalı tıraş etmenin doğru olmadığını, hatta bazı müçtehid imamlar sakalı tıraş etmenin haram olduğunu anlamışlar ve öyle söylemişler. Dolayısıyla sakalı bırakmak sünnettir diyoruz. Ama sünnetin de üstünde olduğunu söyleyen alimlerimiz de var. Bu itibarla sakalı tıraş etmek doğru bir şey değildir. Kısa da olsa sakalı sünnet niyetiyle bırakmak sevaptır. Bunun mükemmeli, ikmali de bir kabza bir tutam, yani dört parmak uzunluğunda olmasıdır. Ondan uzunu kesilebilir. Ondan aşağıya düşürmek doğru olmasa bile yine sakaldır. Tıraş edilmediği takdirde sakal hükmünü alır. Tıraş edilmemesi sakaldır. Uzatılması sakalın ikmalidir. Allahu Teala mükemmelini yapmaya muvaffak eylesin.